Hayatta yaşamak zorunda olduğumuz şeyler vardır ve bunları önceden bilemeyiz. Rastlantı da olsa, bizim seçimimizle de çıksa yapabileceğimiz bir şey yoktur. Bir gün Paris'te bir kadın alışverişe gidiyordu. Ama mantosunu unutmuştu ve onu almak için geri döndü. Mantosunu alırken aniden telefon çaldı. Cevaplamak için durdu ve birkaç dakika kadar konuştu. Kadın telefonda konuşurken Daisy de Paris Opera binasında prova yapıyordu. Ve o prova yaparken kadın da telefon görüşmesini bitirmiş, taksi bulmak için sokağa çıkmıştı. Taksi şoförü önceki müşterisini bırakmış ve kahve içmek için bir mola vermişti. Bunlar olurken Daisy de prova yapıyordu. Ve taksi şoförü, yani önceki müşteriyi bırakmış ve kahve molası veren şoför, alışverişe giden ve önceki taksiyi kaçırmış olan kadını arabasına aldı. Taksi sabah alarmı kurmayı unuttuğundan işe normalden beş dakika geç kalan bir adam için aniden durmak zorunda kaldı. O adam işe geç kalırken ve karşıdan karşıya geçerken Daisy de provasını bitirmiş duşunu alıyordu. Ve Daisy duşunu alırken taksi şoförü Parisli kadının bir dükkandan çıkmasını bekliyordu. Kadın gelemiyordu çünkü paketi hazır değildi. Paketi yapacak olan kız dün akşam sevgilisinden ayrıldığı için üzgündü ve paketi unutmuştu. Paket hazır olduğunda kadın, yani takside olan, bir kamyon yüzünden yolda kalmıştı. Bu süre içinde Daisy artık giyinmişti. Yük kamyonu gidince takside yoluna devam edebildi. Daisy giyindikten sonra arkadaşının ayakkabılarını bağlamasını beklerken ayakkabının bağı koptu. Taksi bir trafik ışığında durmuş beklerken Daisy ve arkadaşı da tiyatronun arka kapısından çıktılar. Sadece tek bir şey farklı olsaydı, mesela o ayakkabı bağcığı kopmasaydı, kamyon daha önce çekilseydi, dükkandaki kız sevgilisinden ayrılmasaydı ve paket hazır olsaydı, o adam alarmını kursaydı ve beş dakika önce kalkabilseydi, taksi şoförü kahve molası için durmasaydı, Parisli kadın mantosunu unutmayıp taksiye daha önce binseydi, Daisy ve arkadaşı karşıdan karşıya geçebilecek ve o taksi ona çarpmayacaktı. Ama hayat böyledir işte. Kesişen hayatlar ve yollar zinciri, kimsenin kontrol edemediği. O taksi dümdüz gidemedi. Ve şoförün bir an dikkati dağıldı. O taksi Daisy'ye çarptı. Ve bacağı kırıldı.